Buyurun.
Teşekkür ederim. Siz geçin içeri. Ben bir şansımı deneyeyim.
Biraz zor. İlk defa kapanıyor odasına.
Benim için ilk değil. Arzu'nun genç kızlığından tecrübeliyim. Yani çeşitli numaralarım vardır. Birini tuttururuz elbet, değil mi?
Elçin Hanım. Teşekkür ederim.
Eylül! Sana harika bir müjdem var. Ha, sen gelmeyince dayanamadım, ben geldim.
Ne müjdesi?
Kapı aralığında olmaz. Beni içeri davet et öyle.
Gel.
Hadi bakalım.
Çay hazır, buyurun.
Yok istemem, istemem.
Çok mu ağrıyor? İlacınız falan yok mu?
Yanımda yok.
Osman abiye haber versem?
Ha, iyi olur, haber ver, gelsin seni alsın.
Tamam tamam, vazgeçtim. Buzdolabı çalışıyor, bakayım buzumuz bulunur belki. Hah vallahi var. Dedim ya, Ömer'in de şeyi vardı. Nedeniydi ona? Ha, migren. Aynı sizin gibi. Gözünü açamazdı. Buzlu su iyi gelirdi.
Yok el masajı, yok buzlu su. Saçma.
Olabilir. Ardan kıvranıp dağ başında inat etmek daha saçma. Ama insan bazen saçmalıyor işte.
Üzülmek size yaramıyor.
Üzgün değilim.
Hem üzgünsünüz hem kızgın. Başınıza vuran yüreğinizin ağrısı.
Bak sen neler biliyorsun.
Bilmiyorum, size bakınca gördüm. Bir konuşsanız bir çıksa içinizden zehir, aksa dilinizden de ağlamasa böyle. Ayıp değil ki.
Konuşmanın kimseye faydası olmaz. Anlatacak bir şey de yok.
Ağlayacak bir şeyleriniz de mi yok? Ağlayın, ben dinlerim.
Neden?
Neden, neden, neden? Neden hep soruyorsunuz? Neden hep sınıyorsunuz?
Sahte olmayanı bulmak için.
Araya araya gör olmamışsınızdır inşallah. Sahte olmayanı bulunca görememek de var.
Yeter bu kadar. Yardımın için teşekkürler. Ara Osman'ı, evine git hadi.
Tamam.
Ya da istersen önce çayını iç de. Öyle gidersin. Bu da iyi geldi.
Yani bir yakın davranıyor, tamam diyorum. O da bana karşı bir şeyler hissediyor diyorum. Sonra birden abi kardeş havalarına giriyor.
Bak.
Anlamıyorum Elçin teyze.
Anladığım kadarıyla biraz kendisi de ne istediğini bilmiyor galiba, değil mi?
Ya evet. Çok yakışıklı. Parası da var. E tabi etrafında da bir sürü kız var.
Ya belki gerçekten arkadaş olarak yaklaşıyordur.
Hayır. Ben üzgünken yanıma geliyor, konuşuyor. Morali bozukken beni yanına alıyor, konuşturuyor.
Zaten arkadaşlar da öyle yapmaz mı?
Bilmiyorum. Kafam karıştı Elçin teyze.
Peki nerede tanıştınız? Yani kim bu delikanlı?
Söyleyemem. Kusura bakma.
Peki biz buna Esrarengiz Bey diyelim. Şimdi bak. Bu Esrarengiz Bey'le bundan sonra aranızda ne olacaksa bana bir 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 anlatacaksın.
Hı, tamam.
Sana karşı gerçekten ne hissettiğine beraber karar vermeye çalışacağız, tamam mı? Ne demişler? İki akıl bir akıldan üstündür. Ayrıca benim platonik aşk tecrübelerimden faydalanmayı da unutma.
Tamam.
Ama aramızda. Hı.
Zaten kimse bilsin istemiyorum.
Anlaştık.
Peki senin müjden neydi?
<laughs> Müjdem. Ay, ay bak nasıl da unuttum. Kapat gözlerini. Bu akşam harika bir mücver yaptım. Vallahi ha inanmıyorsan gel bak salonda.
Of Elçin teyze ya. Çok fenasın.
Oo, öyleyimdir. Arzu da öyle derdi. Hadi kalk, baban açlıktan da meraktan da ölüyordur.
Elçin teyze. Arzu çok şanslı.
Peki Arzu'nun şansına sarılmak ister misin? Canım, canım. Hadi gidelim. Ay biz çok acıktık Kutsal Beyciğim. Ezo'yu da arayalım, belki işi bitmiştir.
Biraz önce konuştuk. Bu gece otelde kalacakmış.
Allah Allah. Ha, bu kadim de amma çalıştırıyor Ezo'yu canım. Ondan işten ayrılmak istiyor zar. Kutsal Beyciğim, rica etsem yemekleri biraz ısıtır mısınız? Bizim dedikodumuz yarım kaldı da.
Hay hay. Derhal ısıtıyorum. Derhal.
Oo canım canım.
Demek gölgenden korkar oldun Seyit. Amcandan bile hilelenir oldun.
Yok amca, ne demek? Sıkışmıştım, şöyle köşeye yürüdüm, tam da sen geldin.
İyi o halde. Gece vakti Allah'ın ayazında işimiz neydi? Benim ocak başında otursaydık. Hadi yürü.
Muhsin amcam benim. Onu da yaparız inşallah. Ama gün o gün değildir. Sıkıntıda olmasam seni çağırır mıyım hiç? Ne haddime. Yoksa kalkar ben gelirdim.
Sıkıntıdasın ya. Bilmem mi? Beslediğin itleri bile tiksindirmişsin kendinden.
Arada bir sütü bozuk çıkıyor işte. Amca sen de bilmezmiş gibi.
Lafı dolandırmaya vakit kalmadı akılsız yeğenim. Herifler adamların, kapı itlerin yani. Ulu orta konuşur oldular. Biz o herifin yanında çalışmayız diyorlar.
Nerede ne? Nedir? Biz bir plan kurmuşuz. Niye kurmuşuz planı? Ya kapı iti işte amca. Dediğin gibi aklı erer mi onun?
Erer ya. Hem de ne güzellermiş de konuşuyorlar.
Yalan dolan. Konuşamazlar.
Bana konuştular. Koskoca adam. Senin hani sağ kolum dediğin. Neredeyse höykür höykür ağlayacaktı. Vallahi elini kolunu sallaya sallaya geldi. Nur kahpesini koluna takıp çıktı gitti dedi.